Kendi gücümüze inanacağız, gideceğiz, sandığa oy vereceğiz. Görev alacağız sandıklarda. Bak oy ve ötesi başladı. Bana mail geldi. Oy ve ötesi seçim sandık güvenliği çalışmalarına başladı. Avukatlar görev alacak, sivil toplum kuruluşları görev alacak, siyasi partiler görev alacağız. O sandıklara sahip çıkacağız sonuna kadar. Resmi sonuçlar açıklanana kadar ve ondan sonra da e, internete de kedilerin trafolara girmemesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ya, bak Özgür'ün babası e, avukattır, yetmiş beş yaşında. Allah uzun ömür versin. Avukat ve yine gidecek. Her seçimde sandık başına gidiyor. Yine sandık başına gidiyor. Kadın erkek, genç yaşlı, e, oy kullanan veya oy kullanma potansiyelindeki herkes görev alabilir. Herkese de bu e, görev düşüyor. Trafolara kedileri sokmayacağız arkadaş. Bu kadar netiz. İnternete de kedileri sokmayacağız veya fareleri sokmayacağız. Saha hakim olacağız ve e, siyasi partilerin de özel bir e, güvenlik önlemi alacağını tahmin ediyorum. Demirtaş'ın e, Y S K'ya bir itirazı var. E, Erdoğan hem diploması olmadığı için hem de olsa bile üçüncü kez Cumhurbaşkanı olamayacağı için adaylığı yasaya aykırı gayrimeşru, Y S K'ya itiraz dilekçesi veriyorum. Şimdi ya, yani olamıyor. Şu şartlar altında olamıyor. Ama Y S K tabii ki Erdoğan'ın e, lehine karar verecek. Onda bir e, beis görmüyorum ben. Ya diploma meselesi yine gündeme gelecek. Ya biz yirmi iki senedir bir diplomayı göremedik ya Erdoğan. Ya bak diplomamı çıkardım. Al bak bu benim diplomam. Ben gittim. Üniversiteye gittim, tamam mı arkadaş? Bu benim diplomam. İstanbul Üniversitesi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum şu anda. Tamam mı? İstanbul Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi diploması. Ben bunu yıllar önce gittim öğrenci işlerine. Ben dedim diplomamı almak istiyorum. Önce çıkış vermişlerdi. Diploma almak istiyorum dedim. Çerçevelettireceğim ve bana bu diplomayı verdiler. Gidip istiyorsunuz, veriyorsunuz. Ya ben çekmecedeydi. Ya dedim diplomayı göstermek bu kadar zor mu? Ben demek ki üniversiteyi bitirmişim arkadaş ya. Bu da benim üniversite diplomam. Ha, bakın üstünde de yazıyor. İşte İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi dört yıl süreli lisans öğretimi, İngilizceydi benim. Onu da parantez içerisinde belirtmiş. İşte şu şu doğumlu, şurada doğmuş. İşte e, Mustafaoğlu Fatih Portakal beş on bin dokuz yüz doksan üç tarihinde e, diplomasını almıştır, e, başarmıştır. Kanunların verdiği hak ve yetkilerden yararlanarak e, yararlanmak üzere kendisine bu diploma verildi. beş on bin dokuz yüz doksan üç yılında ben mezun olmuşum. doksan dört yılının işte bilmem kaçıncı Mart ayında da bana bu diplomayı verdiler. Ya bu kadar ya, bu kadar. Sayın Erdoğan, gideceksiniz. Sizin de gitmenize gerek yok. Siz istediğiniz zaman size verirler, merak etmeyin. E, ayağınıza bile getirirler. Öğrenci işlerine başvuracaksınız. Erdoğan'ın öğrenci işlerine de başvurmasına gerek yok. Almadıysanız şimdiye kadar. Gider oraya Özgürcüğüm. Sen merak etme, ben istiyorum diye. Bu ya, olay bu. Ya bunu gösteremeyen bir Erdoğan'dan, gerçekten diploması olmayan bir Erdoğan'dan bahsediyoruz artık ya. Gösteremediğine göre diploması yok. Ben bunu gösterebiliyorum. O kadar, bitti.
Çünkü ileride Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı bile katık kalabilir, biliyor musunuz? Yani bunlar eğer diplomasının olmadığı ortaya çıkarsa bunların hepsi araştırılacak bir iktidar değişikliğinde diplomasının olup olmadığı. Çünkü diploma, e, üniversite diplomanız yoksa Cumhurbaşkanı olamıyorsunuz. Üniversite bitirme, üniversite bitirmediyseniz eğer Cumhurbaşkanı adayı olamıyorsunuz. Üniversiteyi bitirmeniz gerekiyor. Ha, göreceğiz önümüzdeki günlerde. Nasıl, ne dedi? Hmm. Tabii attığı bütün imzalar eğer diploması gerçekten yoksa bütün imzalar geçersiz sayılabilir. Cumhurbaşkanlığı bile geçersiz sayılabilir ileride. Ha, bunların hepsini bir iktidar değişikliğinde yeter söz milletin dediğimizde göreceğiz. Ben, <laughs> ya tabii. Ya vallahi gerçekten bir de düşünsenize bu ülkede çok var bugünler. Sahte doktor, sahte e, işte mühendis, sahte bilmem ne. <laughs> Moda ya bu havada. Yani bu kadar ya, bu da modaya düşmesin yani. Sahte Cumhurbaşkanı diye öyle bir şey olabilir mi? Allah korusun. Ya çıkar göster, bitti ya. Bak ben çekmeceden aldım gösterdim. Bu kadar. Yapacağınız iş bu kadar Sayın Erdoğan. Çekmeceden alacaksınız ve çıkartacaksınız. Al kardeşim. Bak herkes benim diplomamı soruyordu. Benim diplomam da bu. Esasında yargı konusuna girecektim de bugün biraz uzadık. Yargı konusuna ben yarın gireyim. Ee, Yargıtay'daki Y S K üyeliği için e, o yargı konusuna yarın anlatayım. Çünkü vahim bir durum var orada. Ee, ülkenin geldiği vahim bir durum var. Onu anlatmak gerekiyor ama yarın anlatalım. Kim tarafından yönetiliyoruz halimize bak demiş. Bir sahte hakim savcı olduğunu bile duydum demiş. Yani sahte doktor da var, sahte mühendis de var biliyorsunuz. Anketimiz var. Anketimiz politikacılara ülkenin gündemindeki konularla ilgili soru soran gazeteci ne yapıyordur diye bir soru. Çok basit bir soru. Bu soru ilkokul çocuğuna sorsam bu soruyu bunun cevabını verir. E, kimseye de şey demez yani. Git işine bak demez çocuk. Veya ne bileyim ben bu sorunun cevabını bilmiyorum. Verir yani. Der ki yapması gerekeni yapıyor. İşte yüzde yetmiş aşağı yukarı bin sekiz yüz doksan yedi kişi oy kullandı. Yüzde yetmiş yapması gerekeni yapıyor dedi. Yani bir politikacının e, yani kuvvetli bir politikacının yıllar, yıllar içerisinde e, iyice tecrübe kazanmış bir politikacının kuracağı şu cümleyi kurmaz. Git işine bak cümlesini hayatta kurmaz. Kurulmayacak bir sözdür. Eğer bir politikacı bu cümleyi kuruyorsa bildiği çok şey vardır. E, bildiği anlatmadığı şaibeli çok şey vardır ve o şaibenin de duyulmasını toplum tarafından istemiyor demektir. Ha, Erkan Baş'ı soruyorlar. Vallahi Erkan Baş'la ilgili bir mesaj bir bakayım. Ee, bir dakika. Dur, e, yarın için olması gerekiyordu ama e, ben yardımcısıyla tekrar bir yazışacağım. Onların da e, gelmemiş mesaj henüz. E, zaten gün içerisinde göreceksiniz e, yarın olup olmadığını. Büyük olasılık olacak diye tahmin ediyorum ama yine de büyük konuşmamak gerekiyor. Peki alalım e, Melis'i yavaş yavaş. Çünkü onun gündemi de ağır. Ee, ekonomi Türkiye'nin en önemli belirleyicisi olacak. Ekonomik müjdeleri kabul edin ama aldanmayın. Yeter söz milletin diyecek o kadar çok şey var ki. Yeter söz milletin, ne diyorsun Melis? <laughs>
Evet, seçim yaklaştıkça daha olumlu şeyler duyuyoruz. Umarım seçim sonrasında da böyle olmaya devam eder.
Hadi inşallah bakalım. Peki o zaman gündemi sana bırakıyorum. Ben gidiyorum. Ee, ekonominin özüyle Melis Hazal Karagöz şimdi sizlerle.
Selamlar. yirmi beş Ocak Çarşamba gününde ekonominin özüyle birlikteyiz efendim. Çok hastayım. Ee, bu toparlanmış halim ama siz de dikkat edin. Ee, sıcak havalara aldanmayınız, benim gibi zaten artık soğumaya başladı. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Ee, sizlerle üç günün ardından, düzeltiyorum iki günün ardından birlikteyiz tekrar. Şimdi dönelim öncelikle aslında e, emekliler için e, daha olumlu bir habere, daha doğrusu emekli sandığı kapsamındaki aslında emekli malul, e, vazife malulü, dul ve yetim aylığı olanlara dair bir habere. Biliyorsunuz zaten seçim yaklaştıkça bu tarz haberler birazcık daha ivme kazanmaya başladı ve vatandaş açısından daha olumlu bir noktaya gelmeye başladı. Onlardan biri. E, bu arada bugün sizin e, yorumlarınızı göremiyorum. Bu yüzden de özür dilerim ne yazdıysanız okuyamayacağım için teknik bir problemden dolayı elektriksiz yayın yapıyoruz kendi şartlarımız dolayısıyla. O yüzden göremiyorum. Kusurumuza bakmayınız efendim. E, devam edelim. Şimdi az önce bahsettiğim kapsama giren kişiler için bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren geçerli olmak üzere biliyorsunuz. E, aylıklarında oluşan aylık farkı on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olmak üzere aylıklarında oluşan ek gösterge farkı tutarları bu bahsettiğimiz kapsam içine girenler yirmi yedi Ocak Cuma günü e, ödeme olarak alabilecekler. P T T şubelerinden gerçekleştirecek. Bunu bekleyen izleyicilerimiz var mı bilmiyorum ama belki bu haberi kollayan aramızda bir izleyicimiz vardır diye aslında akışı almak istedim. Onu da söyleyeyim.